Bir evin düğün evin olduğunu nasıl anlarsınız? Kokusundan. İlla ki yemek pişer ve yemek kokusunu takip ederseniz ahanda. Kolay gelsin. Hanımlar. Yemek yapıyorsunuz düğün için değil mi? Doğrudur. Bu nedir?
Bu pilavın yağı. Pilav yapacağız.
Tereyağlı pilav mı yapıyorsunuz efendim?
Ha, tereyağlı pilav.
İsminizi bağışlar mısınız efendim?
Nazife.
Nazife Hanım, siz gelin hanımın nesi oluyorsunuz?
Gelin hanımın ablası, görümcesi.
Görümce.
Evet, görümcesi.
Kız insan görümce yemek yapar mı? Nerede görülmüş, duyulmuş, bilinmiş?
Bak, bizim adet öyle, hem de yengeyim. Damat beyin yengesiyim.
Yine bir atasözünü doğruluyor burası sevgili seyircilerimiz. Nerede kadınlar var muhakkak çok fazla ses ve yorum var. Siz kraliçe gibi oturmuşsunuz baş köşede.
He, oturmuşum, sağ olasın Allah.
Böyle bir kaynana modundasınız.
Öyle ya, sağ ol. Arzum da sen idin, seninle görüştük daha güzel oldu.
İsminizi bağışlar mısınız efendim?
İsmim Nuriye.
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 Siz gelin hanımın nesi oluyorsunuz efendim?
Kaynanesi, halası.
Karar ver annem, kaynanası mı halası mı?
Kaynanesi.
Halası kim?
Halası da be.
Gelin senin yeğenin mi?
Kardeşim kızı, yeğenim.
Kardeşinin kızı.
He?
Yabancıdan almıyorsun yani.
Yok, yabancı adama iyi gelmiyor.
Ne iyi gelmiyor.
Kavga yapıyor. Bakmıyor. Bana iyi bakmıyor.
Bunlar kavga yapmaz mı efendim?
İnşallah Allah'ın sayesinden öyle güman ederim ya.
Ama en azından dünürlerin anlaşamama derdi yok.
Ya var da var.
Dünür bizzat kardeşin yani.
Var da var.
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 Var mı bu riskler?
Var var.
Peki niye böyle baş köşede hiçbir iş yapmadan oturuyorsunuz? Kaynanasınız diye mi?
Kaynanayı da emir vermek bizim görevimiz.
Af buyur.
Emir vermek görevimiz. Kaynananın görevi.
Annem hangi çağda kaldın sen?
Bizim çağımız öyle şey yetmez. Biz eski yöreyle gidiyoruz. Eskilerin yöresi öyleydi. Kaynana çok
Senin kaynanan hep emir mi verirdi sana?
verirdi ben.
Sen şimdi acısını gelinden mi çıkaracaksın?
He he, çıkartacağım.
Çıkartacaksın.
Çıkartacağım.
Annem sen iyi ki kardeşinin kızını al, başka kimse çekmez seni kahrını, söyleyeyim sana.
Çeker çeker, bu benim 7. gelinim.
Buyur.
7. gelinim.
Nedir peki kaynana, iyi kaynana nasıl olunur?
İyi kaynana da işte görevini, iyi görev yapıyor. Gelinleri idare ediyor.
Gelinler idare edilesi mahluklar mıdır?
Öyle öyle hep köylüdüler.
Köylüdürler.
Hep köyden götürdüm, köylüdüler.
Şehirden alsaydın yine idare edecek miydin acaba?
Ha, şehir kızları ve böyle böyle sabah ayrılırlar. Yok, bunlar bana lazım değil.
Bu nedir efendim?
Bu üzüm pilavın üstüne koyulacak etin yanına. Adetlerimize pilavın üzerine kavrulmuş kuru üzüm.
Etin yanına kuru üzüm.
Etin üzerine pilavın yanına koyulacak işte.
Ben ilk defa kavrulmuş üzüm görüyorum. Üzümün kavrulduğunu da yeni görüyorum ben. Çok mu lezzetli olur?
Lezzetli olur. Yörelerimiz yani nenelerimiz, dedelerimiz böyle yapıyorlar. Onun için böyle yapıyoruz. Özel günlerde yaparız, düğünlerde yaparız.
Siz evlisiniz değil mi efendim?
Evet, ben evliyim.
Bileklerinizden anlaşılıyor. Kim taktı onları?
Eşim, kaynatam, kaynanam.
Burada kaynananız var mı sizin şu an?
Şu an yok. Şu an burada değil.
Yok. Peki ablayı duydunuz. 7 gelin kaynanasını.
Evet.
Ne diyorsunuz? Siz de öyle kaynananızın sözünden çıkmayan gillerden misiniz?
Benim kaynanam o kadar değil. <laughs>
Sert midir bu kaynana?
Biraz sert.
Vallahi mı?
Sert kuralları var onun.
Annem senin ne kuralların var?
Ben hanım ağa kimi elə şey yok. Benim adım hanım ağa.
Hanım ağa.
He.
Var mı bir zenginlik menginlik?
İyi, Allah'a şükür. Sağ olasın. Çok şükür iyiydi. Zenginliğim de yerinde.
Fakir olsaydın gene böyle hart hurt, höyt möyt olur muydu?
O zaman da. Olur da olur. Benim elə şeyim elə.
Peki kaynanan sana çok iyi davransaydı, ah güzel kızım, ah canım gelinim deseydi, sen de gelinlerine iyi mi davranırdın?
Hayır, bu zamana da elə yumuşak davranınca yürümüyor işim. Biraz sert olur.
Çok affedersin, gelinini döver misin?
Döverim. Dövdüğüm gelin de var.
Ne zaman gidiyor kız? Evden ne zaman ayrılıyor?
Allah koysa yarın.
Yarın burada gördüğümüz hanıma kızınızı alıp Bursa'ya götürecekmiş.
Evet. Hı hı.
Ve yine kendi iddialarına göre gelinlerini dövdüğü oluyormuş. Allah muhafaza, yarın öbür gün kızınıza iki tane şamar akşederse ne yaparsınız?
Vallahi ne yapayım?
Daha şehir modası gider.
İnşallah olmaz.
Köy başka şey.
İnşallah olmaz. O köyde olan olaylardı herhalde.
He, o köyde.
İnşallah olmaz yani.
Sizin nasıl aranız kaynananızla?
İyi. Benim kaynanam Allah rahmet oldu. İyiydi yani. Allah rahmet etsin.
Bir fıske attı mı size hiç?
Ya işte ne ölüm evlilik yani oluyor ya bazıları. Olar yani.
Kaynana dayağı yediniz yani.
Yok yani yemedim de.
Hayır, yemese de
Yani lafla mafla işte büyüklerdi mecbur oluyor yani arada.
Ne lafı diyorlardı?
Yani ne bileyim işte gelinler koçak olar. Gelinler işini bilir yani. Evine bağlı olsun gelinler. Bizim yörelerimiz öyle.
gelin kendi olmasın.
Yani kaynana söylemeyince olmuyor mu gelin? Gelinin aklı ermiyor mu? Gelin eve bağlanamaz mı? İlla birinin başına kalkması mı lazım?
Her şeyin hatası olur.
Bilmiyorum yani bazılarının kafası yani kendine göre de herhalde özünü idare elemiyor. Büyükler mecbur yönetmek durumdadır. Büyükler Yönetecek ki gençler de yolunu bile.
İyi de kaynana zır zır zar zar zur zur höt höt pöt höt püt püt tüt tüt hım hım düm düm hıdımı mıdımı konuştuğu zaman kız mutsuz olmaz mı ayol?
Ya oluyor tabii ki, yani tabii mutsuz da oluyor, huzursuz da oluyor ama ne yapacaksın? Yöremiz öyle, mecbur çekecek.
Yani bir tane İkbal kaynana bilirdik dizilerden. Sen onu da annem solladın be vallahi billah. Eli maşalı kaynana. İlk defa mı kaynana oluyorsunuz siz?
Hı hı. Hı hı. Yok, bu dördüncü.
Ya.
Ne?
Dördüncü.
Onun 7 kızı var, 7.
<laughs> Dördüncü.
Kaç çocuk var sende anneciğim?
7.
8. Bir oğlan,
8 kızım, bir erkek oğlan var. Erkek çocuğum.
Siz erkeği mi aradınız ayıptır sorması?
İşte köy usulleri artık ne bileyim yani illa işte neslimizde bir erkek çocuk olsun, şeyimiz batmasın, törelerimiz.
Ya her şeyin hayırlısı olsun.
Amin tabii ki öyle ama ne yapacağım?
Hayırsız bir tane sıpı olduktan sonra ne yapayım ben onu?
Tabii doğrusu odur.
kız daha iyi.
Evet.
10 tane kız olsun, hayırlı evlat olsun. Kız erkeği olur mu anne?
Evet.
Kız daha hayırlı tabii.
Kız daha hayırlı.
Kızı dövebiliyorsun, çay istiyorsun, kulluk etmesini bekliyorsun.
Kız gider, dur kız, şey söyleyeyim, kız gider yiğit getirir, oğlan da gider bir it getirir, elini ayağını yer.
Sen herhalde şey demek istedin.
Ha.
Su akar, iz bırakır, turist döviz bırakır demek istedin.
Evet, elbet öyle dedim ben.
Heh. Yoksa
Kız daha hayırlısı. Bunun kızları yiğit getirir, benim oğlanlarım da bir it getirir. Birden yola gitmemek de var da.
kalkacağın zaman haberim olsun.
Ha.
Hareketlendiğin an kaçacağım buradan. Piu diye.
Kaçma, ben seni çok severim. Ha, o zaman yok. Ben sen nerede olsam işimi de korurum, gelir seni seyir ederim.
Efendim düğün menüsünde ne var? Pilav var.
Pilav var, bir de tereyağlı pilavımız var, etimiz var.
Tereyağlı pilav. Tereyağını da gördünüz mü bilmiyorum. Tam halis köy tereyağı.
Evet.
Peki dayımın kısırı neyini kes?
Oh, ne yaptın?
Söylesin, kısırı neyini kestim geldim dün günü.
Sen mi kestin ineği?
Evet, emir ettim, dedim kesilecek bu inek. Sen beni bir küçük gördün de.
Ne küçüğü, sen bir devsin gözümde. Ha Ağrı Dağı, ha Süphan Dağı, ha sen. Koca bir dağsın annem sen.
Öyle sağ olasın, Allah ömür versin.
Amin.
Küçüklüğüme bakma.
Yok yok.
Ufak gördün de.
Yok aşk olsun. Ne ufa? Ne ufa? Yemeği kızın anası mı yapar?
Anası da yapar, kısım akraba da yapar. Yakınlar gelir, toplanar yaparlar.
Sizin buralarda kız evi pek naz evi değil galiba.
Niye ki? Niye ki? Yani bizim yöremiz daha iyi.
Ne naz yapmışsınız annem? Dünürün ne diyorsa onu yapıyorsun sen. İnek kesiyor, inek kesiyor. Yemek sen yapıyorsun, o baş köşede oturmuş buyruk veriyor.
O bizim çocuğumuzun, hayır, o bizim çocuğumuzun emeğiydi yani. Biz kesinlikle yaparız. Zorluk bir şey yok.
Ha sen kızım için yapıyorum diyorsun.
Evet.
He. Ondan sen o kadar emin olma ki.
Senden tırstığı için değil.
He.
Görümcesi, dünürü, kızının mutluluğu için yapıyormuş.
He ki. Değil mi? Öyle öyle. Korkusuna yapıyor.
2 saniye bırakamıyor seni de hemen dövmeye kalkıyorsun beni ya.
Ya.
Tamam ben buradayım ayrılmam yanından.
O oyalıyorsan ama yemek yanar misafirlerimiz aç kalır.
2 dakika kalk da bir karıştırıver, bir el at bari.
Hayır, ben emir sahibiyim, karıştıramam.
Emir sahibi.
Öyle.
Cenab-ı Zülcelal Hazretleri genç kızlarımızı böyle kaynanalardan muhafaza eyle ya Rabbi.
O da benim gelinim.
Amin. Kim gelin? Gel hele anne. Gel. Gel ablacığım. Gel. Biliyorum zor yan yana durmak. Hafif tırsıyorsun.
Zor.
Korka korka adımlar böyle geri geri giderkene geldin. Kısa sürecek röportaj. Hemen konuşup seni tehlikeli bölgeden, ama aranızda bak bir tane kırmızı sınır var.
Boğa var.
O sınır şimdilik şey. Bir de kameraların önünde herhalde bir şey yapacak hali yok. Kaynananızı seviyor musunuz?
Seviyorum.
Çok mu?
Çok seviyorum teyzem.
Teyzeniz aynı zamanda.
Hı, teyzem.
Onun kraliçeliğinin formülü çözüldü. Akrabalarını dolduruyor gelin diye. Hem akraba hem de gelin gıkını çıkartamıyorlar.
Hı, çıkaramıyoruz.
Yabancı da var.
Evet.
Kimi dövüyor? Yabancıyı mı dövmüş? Az önce gelinlerimden bir tanesine çaktım dedi.
Evet, büyük eltimizi biraz çektirmiş.
Hırpaladı. Çektirmiş.
Çektirmiş büyük eltimizi.
Senin cesaretini de tebrik ediyorum. Sen Bağdat'ta yürüyen biri gibisin bizim için yani. Bu kaynananın yanında dediğin lafa büyükelti burada mı? Allah rahmet meylesin.
Bursa'da.
Bursa'da. Oh, çok şükür yaşıyormuş kadıncağız. Size var mı efendim bir sertliği vesairesi?
Yok da bir akrabalık yakınlığı olduğundan pek şakaya da alıyoruz. Şakayla karışık geçiyor.
Şakayla karışık ağzınızı burnunuzu dümdüz ediyor öyle mi?
Hı hı.
Beyinize de bir şey diyemiyorsunuz.
Dümdüz etmeye de yok diyemiyoruz.
O kadar da yok yani. O kadar dövmeyi olmaz.
Hadi bak hayatında bir ilk yapalım senin. Kalk annem ayağa sana zahmet. Annem kalkmam var ya 20 dakikamızı aldı be. O kadar ağırsın maşallah yani. Bak kalkmam bir de bir 20 saniye.
Ben
Bak hayatında yapmadığın bir şey yap.
hı.
Kızın gibi gelinle bir sarılıver be. O nasıl ters bakıyor.
O sarılsın. O benim oğlum elimden alıp.
Evet, Nuh dedi peygamber demedi sözünün mucidinin yaşayan günümüzdeki temsilcisini bulduk.
Hayatta gelme. Bu zaman ne zamandı yüz verdin vallahi adam dışarı kovarlar. Biraz korku olmasa
Tırsıyorsunuz mu kaynananızdan?
Saygı.
Saygı mı tırsmak mı?
Saygı.
Ayrı şeyler bunlar da.
Saygı.
Israrla.
Hı hı, saygı duyuyoruz.
o kadar
Yürüdüğü zaman yer titrer mi? Annem yürüme be! Atma adımını, titretiyorsun.
O bizim büyüğümüz, saygı duyuyoruz.
Bir sarılımda bir, yani 40 yılda bir olacak bir şey herhalde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.